Allah kavimlerden bir kavim yarattı. Coşkuyu, cesareti, adaleti ve merhameti adımızın yanına yazdı. Türk oldu adımız. Hak kılındı alnımız. Atlarımız rüzgarla, oklarımız şimşeklerle yarıştı. Yiğitlikte kimse bizimle yarışamadı. Ben Çağrı Beyoğlu Muhammed Alparslan. Tanrı Dağı'nın dumanı başlarında tüterek, bozkırın ortasından dört nala çıkan atalarım, çöllere yol uğratıp uçurumlar arasından geçtiler. Yöneldiği istikametten asla sapmayan coşkun bir ırmak gibi aka aka Horasan'a geldiler.
Babam Çağrı Bey ile, amcam Tuğrul Bey ile Sır Derya boylarında, kah yaylakta, kah kışlakta, Horasan diyarının bozkırlarında destanlarla büyüdüm. Ve içimde uçsuz bir düş büyüttüm. Şimdi onlardan bana kalan mirası sırtladığım, devlet kuşağını kuşandığım gündür. Gayrı düşünü kurduğum her şey bir bir gerçeğe dönecek. Her iklimde esecek rüzgarımız. Geçtiğimiz her yer bizim rengimize boyanacak. Dilimizle dillenecek, adımızla adlanacak. İslam'ın sancağını benim milletim taşıyacak. Doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar onun içindeki herkes hep bize tabi olacak. Devletimle gölge saldığım her karış toprağa serinlik, adalet, selam ve merhamet yağacak. Oğuz soyundanım, Kınık boyundanım. Büyük Selçuklu Devleti'nin azametli sultanı Muhammed Alparslan'ım. Herkes bilsin ve unutmasın ki ok ve yayın gölgesinde ezeldeki ahdime sadığım. Ben Allah'ın kulu ve Resulünün ayağının altına serilen toprağım. Ali Selçuk bu kudretli günlerine erişene dek nice serdarını, nice beyini yitirdi. Emri hak vaki olunca devleti kuran ilk sultanını da sonsuzluk yurduna uğurladı. Yasımız büyük, kahrımız ağır. Ama biline ki bizler yasımızı yalnız menzilimize koşarak, devleti payidar kılarak tutarız. Devletimiz payidar olacak ki yitip giden canlarımızın ruhu şad olsun. Nasıl ki ben atalarımdan kalan vazifeyi sırtladım, sizlerden de bu zorlu, zorlu ama şanlı olacak yolculuğumuzda sırtlanmanızı istediğim vazifeler olacak.
Yasin, bundan böyle eşiğimizin bekçisi, kapımızın perdesi sen olacaksın. Gayrı vazifen hacipliktir.
Sultanımızın bağışı ne büyüktür. Eşiğinizde başım, canım fedadır. Ömrünüz uzun, devletiniz daim olsun sultanım.
Kavurt Bey, Kirman hakimiyetinizin yanında yeni seferlerimizde rahmetli babamız Çağrı Bey gibi Ali Selçuk ordularına serdarlık edeceksin.
Kudretli sultanımız ne vazife verirse başım üstüne.
Atam Selçuk Bey'in ordusunda altlık etmiş, babam ve amcam ile omuz omuza cenk etmiş yiğitler yiğidi Batur Bey. Rey'in subaşısı bundan gayrı sensin.
Yüce Allah'a hamdolsun. Feri sönmüş şu gözlerim, adı görklü ataların gibi senin yolbaşçılığını da gördü ve yine aydınlandı sultanım.
Abar Bey, Artuk Bey, Atsız Bey, çocuk çağımdan bu yana yolda yoldaşım, halda haldaşım oldunuz. Canım hazır oldunuz. Sizi yanımda, sağımda, solumda, önümde, ardımda görmek isterim. Şu vakte dek nasıl her yolu birlikte yürüdüysek, şimdi bu yolu da sizlerle yürümek isterim.
Canım yoluna fedadır sultanım.
Dostuna dost, düşmanına düşmanım. Ömrüm yettiğince kutlu yolunda hizmetkarınım sultanım.
Rabbim canımı canına, ömrümü ömrüne katsın. Yürüdüğün yoldan ayırmasın. Sultanım.
Bana en büyük yükü taşıyanın tahta oturan olduğunu çocuk yaşta belleten, devletin de, törenin de yalnız insan için olduğunu anlatan, İslam'ın güneşi ve Türk'ün töresini cümle cihana yaymak gerektiğini talim ettiren Atabeyim Hasan Bey. Bana işaret ettiğin yerdeyim. Şimdi sen de sana işaret ettiğim yerde duracaksın. Ali Selçuk'un emanetçisi ben isem, veziri sen olacak, devlete nizam vereceksin.
Sizde öyle bir maya vardı ki, yaş aldıkça, büyüdükçe inkişaf ettiniz. Bütün olacak şeylerin olacağını gösteren bir işaret, bir alamet olduğu gibi, kut bahşiyle yükselecek olan çocukta da doğumundan itibaren bu işaretleri gösteren alametler belirir. Meyveyi, yiyecek nimetleri çiçekte gör derler ya. İşte benim dediğim tamı da böyledir sultanım. Sizdeki alamet çocuk yaşınızdan beri ışıldar durur idi.
Vereceğiniz meyve, açtığınız çiçeklerden belliydi. Buyruğunuz olan her türlü göreve, her daim canım ile, başım ile hazırım sultanım. Allah ömrünüzü bereketli, devletinizi daim kılsın. Siz her nereyi işaret ederseniz, evvelallah biz orada dururuz. Nereyi gösterirseniz oraya yürürüz. Siz hak yolundan ayrılmadıkça biz de sizden ayrılmayız. Allah korktuklarınızdan emin, umduklarınızın da alasına nail eylesin.
Selcan Ana, Akınay Ana. Şimdi sağ salim burada isek, bu sizin bizlere dualarla ördüğünüz zırh sayesindedir. Sarayın görünür görünmez bütün nizamı sizin mesuliyetinizdedir.
Uğrun açık, ömrün bereketli olsun sultanım.
Devletinle bin yaşa, ikbalin efzun olsun.
Dar günümü genişleten, keder vaktinde göz aydınlığım olan, kanıyla, canıyla, tüm varlığıyla kendini Âli Selçuk'a adayan Zevcem Seferiye Hatun. Bundan gayrı sarayın baş hatunudur. Yokluğumda vekilim, varlığımda refikamdır. Sözü benim sözümdür. Böyle birine.
Dilerim ki Allah beni övdüğünüz gibi kılsın. Bahşınıza layık etsin sultanım.
Madem vazifeler tevdi edildi, O vakit harekete geçme vaktidir. Yıkılmaz dedikleri duvarları yıkıp, alınmaz dedikleri Ani'yi alma vaktidir.